Merhaba herkese. Selamünaleyküm hanımlar. Tuba İğne Oyaları YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizler için şöyle zümrüt yeşili yazmam var. Sıralı bir model yapacağız üzerine. Ben zemin rengini yedi yüz elli sekiz numara zümrüt yeşili kullanacağım. Üst çiçeklerinin rengini de şöyle eflatun rengim var. seksen yedi numara tatlı bir renk. Ve açık taş rengim var. O da dört yüz iki numara. Evet hanımlar, kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve beğen tuşuna basmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum inşallah sizden. Evet, şimdi dilerseniz yapım aşamasına geçelim. Evet hanımlar, zürafa yapımı ile devam ediyorum. Ee, ip gizleme tekniğiyle başlayacağım. Yine videomu ilk kez izleyen arkadaşlarım olursa fikir olsun. Şu şekilde şunu da belirteyim. Ee, yazmanızın e, başlangıç kısmını, şurasını çok bırakmayın. E, alt zürafalarınızı yaparken e, sona geldiğimizde şu şekilde kıvırdığımızda burada e, fazla büyük parça kalmasın hanımlar. Evet, onu da belirteyim, size fikir olsun. Şimdi hemen modelimin yapımına geçiyorum. Ben zürafamı hazırladım şu şekilde. Ee, hiçbir modelimi zürafasız yapmıyorum. Altına zürafa gidiyorum yazmalarımın. Şöyle ipimi koydum. Hemen iğnemi de üzerinden şöyle zürafamın tekli ipimi attım. Çift ipimi de alttan ve düğümümü oluşturdum. Şimdi bu elimi buradan çekiyorum. Şuradaki fazlalık ipim sağ tarafa aldım. Şimdi onu içine gizleyeceğim. Tekrar yan taraftaki zürafaya geçiyorum. Ve bir zürafa yapıyorum. Buraya yuva yaptım. Şu şekilde. Hemen şuradaki fazlalık ipimle birlikte hanımlar, bakın şuraya düğüm atıp döneceğim. Düğümlerimi de sol tarafa doğru çekiyorum. İçine yapacağım kanatlar sığsın. Şu fazlalık ipimi buradan kesebilirim. Keserken de yine dikkatli olun. Yazmanızı kesmeyin. Evet. Şimdi buraya bir tane pırpır ile devam ediyorum. Pırpırımın boyu çok büyük değil. Şöyle kibar bir pırpır yine. Küçük de değil. Hemen tepesine bir düğüm. Ve tekrar alta iniyorum. Kanat yaptım buraya. Şöyle güzel dolgun bir kanat. Tekrar yanına bir pırpırım var. Bu pırpırımın boyu çok büyük değil, yine aynı şekilde.
Hemen tepesine düğümümü atıyorum. Şimdi iki tane zürafa boşluk bırakıp üçüncü zürafama iniş yapacağım. Siz zürafalarınızı küçük çekiyorsanız üç tane de bırakabilirsiniz. İri çekiyorsanız iki tane yeterli. Şu şekilde. Ee, iniş yaparken de yine hanımlar şu indiğimiz yeri biraz gergin iniyoruz. Bol bırakmıyoruz burayı. Şu şekilde. Bol bıraktığımız zaman ip görüntüsü güzel olmuyor. Evet. İki tane boşluk bıraktım. Üçüncü zürafama inişimi yaptım. Şimdi tekrar buraya yuva yapacağız. Yan taraftaki zürafaya geçerek hemen içine bir düğüm. Hemen yine pırpır ile devam ediyorum. Pırpırlarımın boyları aynı olacak hanımlar. Şu şekilde. Tepesine bir düğüm attım. Tekrar yuvamın içine iniyorum. Buraya kanat yaptım yine. Şu şekilde. Şimdi yine pırpır ile devam ediyorum. Tepesine bir düğüm. Yine iki tane zürafamı boşluk bırakıp üçüncü zürafama iniş yapıyorum şu şekilde. Hemen bir tane daha yapayım. Sonra da üst çiçeğin modeline geçelim. Evet hanımlar, şimdi üst çiçeğimin modelini yapıyorum. Şöyle ipimi koydum yine. Evet, şöyle düğümümü atıyorum. Yine burada da ipimi gizleyeceğim. Bu şekilde hem sıkı oluyor hem de ip görüntüsü olmuyor hanımlar. Buraya bir tane pırpır yaptım. Pırpırımın boyu yine kibar bir pırpır. Şu şekilde, iri değil. Dört tane pırpır yapacağım buraya. Aynı boyutlarda. üç ve dördüncü pırpırım.
Evet. Şimdi şuradaki ipimi kesiyorum. Hemen dördüncü pırpırımın içine şöyle şu şekilde iğneme sırasıyla hepsini alacağım. Bakın şu şekilde dördünü de iğnemin içinden geçiriyorum. Tekli ipimi iğnemin üzerinden, çiftli ipimi de alttan iki kez dolayıp çekiyorum. Ve burayı sıkılıyorum. Evet, buradaki ipimizi kesiyoruz. Şimdi bir tane de diğer rengimden yapacağım. Yine buraya da dört tane pırpırım olacak. Bu açık taş rengini zümrüt yeşili yazmalara ben çok yakıştırıyorum. Ve dördüncü pırpırım. Şu ipimi yine şuradan alacağım. Evet, bütün e, pırpırlarımı şöyle iğnemin içine alıyorum tek tek. Hemen tek ipimi üstten, çift ipimi de alttan iki kez düğümümü atıyorum. Evet hanımlar, diğer renklerimi de tamamlayıp hemen geliyorum. Evet hanımlar, modelimi tamamladım. Modelimin bitmiş hali bu şekilde. Şöyle sıralı, gayet de güzel. Siz de denemek isterseniz bu şekilde yapabilirsiniz. Renkler de çok yakıştı bu yazmaya. Evet arkadaşlar, bir sonraki videomda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.